Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere hüzünlü bir anımı anlatacağım. Herhalde bugün ilk hüzünlü videomu gerçekleştiriyorum. Öncelikle e, akşam dört sıfır dört sekiz sıfır sekizde Düzce'de büyük bir deprem oldu. Biz de hissettik. E, öncelikle herkese geçmiş olsun. Benim kedim iki üç gün önce biz Lila'yı verdik. Verdik deyince biliyorum hepiniz korkacak ama iki üç gün önce biz Lila, bizim Lila'mız kızgınlığa girdi. on bir aylık oldu ve ilk kızgınlığına girdi. Çok kötüydü açıkçası, miyavlıyordu ve biz ilk kızgınlığında benim bir sınıf arkadaşım var. Sağ olsun onların da e, bize yardımcı oldular. Bir kedileri var onların. British Shorthair. Onlara gönderdik bugün. İlk kızgınlığında hemen çiftleştirmeye gönderdik. Şu an Lila bizimle değil. Bu akşam götürdük Lila'yı. Öncelikle şöyle ki erkek kedi de bizim evimize gelebilirdi. Fakat e, erkek kedi kolay kolay e, farklı bir yerdeyken, farklı bir ortamdayken hemen çiftleşmek istemiyormuş. Dişiler aldırış etmiyormuş. O yüzden biz e, erkeğin evine gönderdik Lila'mızı. İnşallah güzel sonuçlanır. E, öncelikle kızgınlıkta da şöyle yapıyordu arkadaşlar. Miyavlıyordu. Çok fazla kafasını yerden yere vuruyordu. Daha sonra e, ayakları böyle yapıp ayaklarını şöyle dikleyip poposunu havaya kaldırıyordu vesaire, öyle hareketler yapıyordu. Biz de dayanamadık ilk kızgınlığı zaten. Hemen dedik gönderelim dedik. Lila şu an ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Biraz sonra e, soracağım. Umarım bir an önce çiftleşirler, çiftleşirler. Biraz önce, bir an önce alırım kedimi. E, bugün cuma, pardon çarşamba günü, cuma akşamı inşallah Lila'ma kavuşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma, videoma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.